Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Aldım tarot kartlarımı elime. Şimdi tüm ilişkilere ait ex, platonik, nişanlı, sevgili ve evli arkadaşlarıma ve tabii ki yalnız olan arkadaşlarıma hisleriniz ve hislerine bakacağız karşı tarafın. Bakalım sizin hisleriniz, karşı tarafın hisleri neymiş ona bakacağız. İnşallah ay çok güzel şeyler çıkar. Ay iki kanalıma da nasıl ilgi gösteriyorsunuz? Nasıl mutluyum, nasıl mutluyum anlatamam size. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten iyi ki varsınız diyorum. Her şey sizin gönlünüzce olsun inşallah. Beni mutlu ettiniz. Allah da sizi mutlu etsin. Ve videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin sevgili arkadaşlarım. Ve beğeni, yorumlarınızı bekliyorum. Abone olup zil sesinizi açık tutarsanız videolarımdan ve canlı yayınlardan haberdar olmuş olacaksınız. Zil sesinizi açık tutmanız çok önemli sevgili arkadaşlarım. Ve ilk başta sizin hislerinize bakacağız. Ve sonra karşı tarafın hisleri. İlk başta sizin hisleriniz. Sonra karşı tarafın hisleri. Evet, beni şu anda erkek takipçilerim izliyorsa, şu anda ilişkiniz hangi boyutta olursa olsun sevgili arkadaşlarım, güzel haberler siz de bekliyorsunuz. Mesela sizden giden kişiyi bekleme çabalarınız yavaş yavaş sona ermeye başlamış. En azından bu düşünceye ulaşmışsınız. Artık önüme bakacağım, yeni insanlarla devam edeceğim. Ben neticede bir erkeğim. Yoluma onunla ya da onsuz bir şekilde devam etmek zorundayım dediğiniz kararlar alacağınız bir döneme girdiniz. İlk başta bunu söylemek istiyorum. Eğer beni kadın takipçilerim izliyorsa dileğiniz, isteğiniz, kalbinizdeki kişiyle ilişkiniz hangi boyutta olursa olsun o kişiden gelecek olan bir haberi bekliyorsunuz. Şu anda hisleriniz tamamen bu yönde. Sevgili erkek takipçilerim, İstediğiniz iş konusunda, istediğiniz o şeye adım adım yaklaşmak üzeresiniz. Eğer beni kadın takipçilerim izliyorsa sevgili arkadaşlarım, iş konusunda evet güzel adımları görüyorsunuz. Belki iki iş arasında kalabilirsiniz. Bir kararsızlık yaşayabilirsiniz. Bu kararsızlığınızı, mantığınızı ve duygularınızı kullanarak güzel bir işi seçeceksiniz siz. Bunun kararını verecek olan yine sizlersiniz sevgili arkadaşlarım. Ve her ilişkiye özel, bakın aranızda şu anda eşinizle, nişanlınızla ya da sevdiğiniz kişiyle bir limonilik, bir küslük, ayrılma demiyorum arkadaşlar. Bunlarla ilgili herhangi bir sorun yaşıyorsanız merak etmeyin arkadaşlar. Bunların hepsi gelip geçici. Birazcık sabır, O sinirlendiği zaman siz susun, siz sinirlendiğiniz zaman o odayı terk edin. Çünkü karşı tarafın susacağını zannetmiyorum. O odayı terk edin ya da bulunduğunuz ortamı terk edin. Bu şekilde ancak olayları sakinleştirebilirsiniz. Ve gerçekten bu aranızda sorun yaşadığınız konular her neyse bunlarla ilgili bir ferahlamanız var sevgili arkadaşlarım. Ex partnerler, şu anda sizden giden bayan ya da erkek her kimse, ilişkiniz hangi boyutta yarım kalmışsa kalsın, bir üçüncü kişiden şüpheleniyorsunuz. Birçoğunuz olumsuz bir haber almış olabilir. Arada bir üçüncü kişi ya da başka birisine, ailesinin işte onayıyla, tavsiyesiyle başka kişiler aranıza girmiş olabilir. Bununla büyük bir hayal kırıklığı yaşamışsınız. İlk başta onu söylemek istiyorum. Ekslerini bekleyenler için. Ama ayrılığınız ekslerde sevgili arkadaşlarım, şunu söylemek istiyorum. Yakın bir zamanda olmuşsa, bir yıldan önce, yani bir yıl sonrasını demiyorum, bir yıl öncesinde olmuşsa bununla ilgili istek ve dilekleriniz var ve gerçekten gökten size hiç olmayacağı kadar güzel bir kapı açılacak. O kapıdan da istediğiniz dilek gerçekleşmiş olacak ve buna artık ben zamanı yok gözüyle bakıyorum. Her an her şey olabilir sizler için ve bunu siz hissedeceksiniz arkadaşlar. Ne zaman olacağını hissedeceksiniz sevgili arkadaşlarım. Ve Kupa Kraliçesi. Beni şu anda bayan takipçilerim izliyorlarsa ilişkiniz gitgide aslında kötülemeye başlamış. Fakat merak etmeyin, eğer evliyseniz bir çocuk beklentiniz, bir bebek beklentiniz varsa bu aylarda güzel haberi alabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Hisleriniz aslında o kadar karmaşık ki bir yandan çok istiyorsunuz, bir yandan karşı taraf ona değer mi diye düşünüyorsunuz. Yani ben bu kadar çabalıyorum ama karşı taraf bunlara değer mi diye düşünüyorsunuz. Aslında bu ikilemlerde kaldığınız bu aralar çok oluyor. Onu söylemek istiyorum. Ve evet, değnek sekizlisi. Şimdi arkadaşlarım, sizin eğer beni bayan takipçilerim izliyorlarsa istek ve arzularınız tamamen size doğru yönelmiş. Yol almaya başlamış. Sakın yaşayacağınız şeylerden, mutluluktan korkmayın. Arka arkaya temiz haberler almaya devam edeceksiniz. İşiniz varsa ve işinizde devam ediyorsa ve şu anda bir işe başlamak üzereyseniz sizin için bence çok harika bir başlangıç. Ve işiniz yoksa işle alakalı güzel haberler almanız söz konusu. Maddiyat artık sizin birçok şeyinizin önüne geçmiş ve hisleriniz maddi olarak biraz güçlenme yönünde aslında etkili. Ve maddi olarak güçleneyim ki benim elimde çok büyük bir koz olsun diyorsunuz. Hisleriniz hep bu yönde ilerlemeye başlamış artık. Ama sizin hisleriniz bence gayet de güzel çıktı arkadaşlar. Size de laf söylettirmem yani sevgili abonelerime. Evet, şimdi karşı tarafın hislerine bakalım. Ay, onu çok merak ediyorum. Laf aramızda onu çok merak ediyorum.
Bakalım karşı tarafın hislerine. Evet. Karşı taraf, karşı tarafın hisleri. Karşı taraf almış yolunu gidiyor arkadaşlar. Ev istiyor. Maddi olarak güçlenmek, para istiyor. Dileklerinin gerçekleşmesini istiyor. Ve aradaki onu sevmediği kişilerin ortadan, yani istiyor da istiyor. Karşınızdaki kişinin duyguları şu anda, hisleri tamamen karmakarışık. Allak bullak olmuş. Ne düşündüğünü, ne yaptığını şaşırmış bir durumda. Aslında bunu bu duruma getiren tamamen kendisi. Sizle hiçbir alakası yok. Sizle hiçbir alakası yok. Bu kişi böyle olmasını istediği için bu şekilde adımlar atmış ve şu anda bunları yaşıyor. O yüzden siz sakın üzülmeyin ve üzerinize alınmayın bu söylediklerimi. Tamamen bu kişinin hatası, sizin karşınızdaki kişinin hatası. Sevgili arkadaşlarım, Değnek Kraliçesi. Karşınızdaki kişi sizi düşünüyor. Size karşı duyguları bitmemiş. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim sevgili arkadaşlarım. Yalnız ortada olan bu kara kedi kimse, bu kişi hem ona çok yakın, sizin karşınızdaki kişi, hem de size yakın olmaya çalışacak. Böyle bir ikilemde kalmış. Böyle bir kafası karışmış. Siz tabii ki böyle bir şeyi kabul eder misiniz? Hem sizi düşünecek hem de o ortadaki kara kediyi düşünecek. Tabii kara kedinin kim olduğuna bağlı. Sevgilisi mi, anası mı, babası mı? Kim yani? Bu kim? Eğer siz zaten kim olduğunu biliyorsunuzdur büyük bir ihtimal. Kimden yana sorun olduğunu biliyorsunuzdur. Muhakkak onunla sizin aranızda bazı düşünceleri sapıtmış durumda şu anda. Hİsleri karma karışık. Karma karışık. Bu karşı taraf maddi olarak güçlenme şu anda. Kendine ait bir ev ya da bir araba alma niyetinde. Bunların %30'luk kısmı sizin karşı tarafın hislerinde. %30'luk kısmı ya ev ya arabayı, bir mülkü, taşınmaz bir mülkü halletmiş durumda. %70'lik kısmı hala bunun derdine düşmüş. Bir araba, bir ev alma, bir mülk alma derdindeler. Şu anda bütün çabaları iş olarak güçlenmek, maddi olarak güçlenmek ve bunları yerine getirmek. Tamamen ona odaklanmışlar. Şöyle de güzel bir kart gelsin. Evet. Tılsım onlusu. Sizi düşünen, yeri geldiği zaman düşünen, aşık olan bir erkek ya da kadın. Aklında hep varsınız, fikrinde hep varsınız. Ama neden gelmiyor? Ya da neden küsseniz barışmıyor? Neden limoniyseniz aranızı düzeltmek için bazı çabalar göstermiyor? Madem ki bu şekilde düşünüyor, bu şekilde düşünmesine bakın arkadaşlar. Bu kişiyi, hislerinizdeki olan kişiyi size itekleyecek olan birisi var.
Yani birazcık onu cesaretlendirecek aslında. Kuvvetlendirecek. Aa, bu bazı şeyleri yapmaktan korkuyor ya. Siz acaba sert karakterde misiniz? Sert olduğunuz için acaba geldiği zaman yanlış bir tepkiyle karşılaşacağım diye mi korkuyor? Çünkü eğer yanlış bir tepkiyle karşılaşırsa bir daha bunun dönüşü olmaz. Gitti mi bir daha da gelmez arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Vallahi güzel çıkmış karşı tarafın hisleri. Eline almış kalbini, kara kara düşünüyor zavallı. Düşünüyor ama boş düşünüyor ya. Biraz da dolu düşünseler. Gerçekten biraz da dolu düşünseler. Her şeyi yapıyorlar, ediyorlar. Sonra suçluyu sizi çıkartıyorlar. Aslında bütün, yani bugüne kadar ne sorun yaşadıysanız ben sizden kaynaklandığını düşünmüyorum. Kesinlikle bu kart bana karşı tarafın hata üstüne hata yaptığını ve sizin artık buranıza kadar geldiğini, taştığını görüyorum. Ve artık kararınızı verip son noktayı koyduğunuzu görüyorum. Ama içinizden de bir ses onu hala böyle istiyor, seviyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ve aşkın şarabını içiyorsunuz. Hadi bakalım bu aşkın şarabını inşallah olumlu yönde içmek Allah size nasip eder. Boynu bükük bir erkek. Ya siz bu kişiyle karşılaşacaksınız biliyor musunuz? Vallahi bak. Platonik aşk olsun, ex partneriniz olsun, bir yılın altında olanlar için söylüyorum. Evli olun, nişanlı olun ya da sevgili olun, küs olun. Şu anda bir küslük olsun. Aa, ikiniz de bir araya geldiğiniz zaman hiçbir şey konuşamayacaksınız. Sanki böyle diliniz tutulacak. Sadece ve böyle mahcup mahcup ikiniz birbirinize uzun süre bakacaksınız. Aslında birçok şeyi konuşmak için gidiyorsunuz ama orada hiçbir şey konuşulmayacak. Daha sonra telefonla, işte mesajlarla devam edilecek ama sadece orada siz oraya gittiğinizde şunu fark edeceksiniz. Ne kadar çok özlediğinizi. Ve o da sizi ne kadar çok özlediğini fark edecek. Aslında uzun uzun birbirinize bakacaksınız. Mahcup bir yüzle bakacaksınız. Ve denge kartımız. O gelsin bana ya da aramızdaki küslük bitsin. Eşim, nişanlım, sevgilim ya da ex aşkım ya da platonik aşkım. Bana karşı işte hiç mahcup olmasına gerek yok. Bazı hatalar yapıldıysa ortak alınmış kararlar sonucunda olmuş olabilir diyen arkadaşlarımı duyar gibiyim. Bana karşı da dengeli olsun, ailesine karşı da dengeli olsun, arkadaşlarına karşı da dengeli olsun ama ailesini, sevdiği insanı hiçbir zaman ihmal etmesin diyen arkadaşlarımı duyar gibiyim. Merak etmeyin. Bu kafayla gitmez zaten karşı taraf. Karşı tarafın hisleri şu anda tamamen size de karşı, ailesine karşı, arkadaşlarına karşı dengeli olmak. Şu anda aklında fikrinde denge, denge, denge. Hep denge.
Dengeli gitmeye karar vermiş. Bu da güzel bir şey. İlk adım olarak güzel bir şey sevgili arkadaşlarım. Kötü diyemem. İlk adım olarak güzel bir şey. Canlarım, hislerinize, karşı tarafın hislerine baktık. Tüm ilişkilere ait, izleyenlere özel genel bir faldı arkadaşlar. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi davranın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.